Şimdi Süreyya Üzmez'le buluşma vakti.
Son zamanlarda çok popüler olan bir tane meze var. Atom. Yapımı çok kolay, çok basit ama basit olan zordur. Ama basit olan lezzetlidir. Sadece püf noktasını yakalamak lazım. Bakalım Haydar Usta nasıl e, püf noktasını bize verecek. Evet, malzemeler çok az değil mi?
Getiriyoruz.
Sarımsak, yoğurt, patlıcan, biberi de süs malzemesi olarak koyuyoruz.
Evet. At, patlıcan. Hayır, içine olmasa olmazı.
Evet.
E, püf noktası özel ızgarada patlıcanın pişmesi, yoğurdu özel olması, biberi özel, çok özel olması.
Patlıcanın çekirdeğini alıyor musunuz?
Çekirdeğini de alıyoruz. Evet, ızgarada közlüyoruz.
Kabuğunu soyuyorsunuz.
Kabuğunu soyuyoruz. Yoğurtla ikisini süzme yoğurtla karıştırıyoruz. Sarımsaklı içine doğruyoruz. Ondan sonra en son olarak da atom biberi özelliği, atom biberine koyuyoruz. Tereyağında kızartıyoruz.
Peki atomun ham maddelerinden bir tanesi, önemli ham maddesi yoğurt. Yoğurdu kendiniz mi yapıyorsunuz yoğurdu?
Evet, süzme yoğurdunu kendimiz imalat ediyoruz burada. Özel üç dolapta, evet, soğuk havada üç gün asılı kalıyor cağlarda.
Torbada süzüyorsunuz.
Ondan sonra gelip içine hakiki zeytinyağı ilave ediyoruz. Olmazsa olmazı. Patlıcanla ikisini buluşturuyoruz. En sonunda atom biberi acı, çok acı. Herkes yemez ama çok lezzetli bir meze oluyor yani.
Bu atom gerçekten insanın ağzında damak çatlatıyor ve patlatıyor. Acı biberle beraber. O nedenle bu atom da patlıcanın da çekirdeksizi olanı tercih ediliyor. Yalın olan, sade olan zordur ama en lezzetlidir. Bu da üç ana malzemeden yapılıyor. Püf noktalarını yapım aşamasında anlattık. Şimdi tadına bakalım. Acı biberin ağzında patlamasından dolayı atom diyorlar. Çünkü acı biber yeme aşamasında acılığını hissettiriyor. Sonra ortadan kayboluyor. Bu atom tam beş beş.
Efendim bugün Dünya Engelliler Günü.